Merhabalar herkese, DenedikBiz kanalına hoş geldiniz. Ben Cansu. Bugün size saç bakımında kullandığım bir kremden bahsedeceğim. Saçlarım genel olarak kuru bir yapıya sahip. Özellikle boyadıktan sonra aşırı derecede kuruyor ve uçları kırılmaya başlıyor. Bunun için birçok saç kremi denedim, sonrasında maskeler denedim ancak çok sağlıklı sonuçlar alamadım. Bu konuyla ilgili araştırma yaparken Bee Beauty markasının nemlendirici ve rahatlama etkili aloe vera kremine denk geldim. Aslında bu krem vücut kremi olarak piyasaya sürülmüş. Ancak %98 oranında aloe vera içerdiği için saça da kullanılabilir diye tahmin ettim. Çünkü saç için aloe vera maskeleri görmüştüm internette araştırırken saç kuruluğu ile ilgili. Onun üzerine bu kremi denemek istedim. Bu kremi saçıma uygulama şeklim ise genel olarak banyodan ya da duştan 30 dakika kadar önce saç diplerime ve saç uçlarıma uyguluyorum. Bekledikten sonra önce duruluyorum, daha sonra da şampuanlayarak saçımdan iyice bütün kremin gitmesini sağlıyorum. Çok faydasını gördüm. Hatta diğer kullandığım saç kremlerinden, diğer kürlerden daha da çok yararlı oldu açıkçası saçım için. Hem canlandırdı, hem kuruluğunu giderdi, hem de ışıl ışıl olmasını sağladı ve yumuşacık olmasını sağladı saçımın. Aloe vera olduğu için öyle çok ağır bir kokusu yok. Hatta çok hoş ve hafif bir kokusu var. Duştan sonra da hiç kokusu kalmıyor hatta. Yani şampuanınızın kokusu daha baskın oluyor. Açıkçası ben hani aloe vera'nın kokusunu daha duymak isterdim ama dediğim gibi çok hafif bir kokusu var. O da zaten duştan sonra gidiyor saçınızdan. Neredeyse bir yıldır ben bu uygulamayı yapıyorum saçıma bu kremle birlikte. 2 tane bitirdim ve hatta üçüncüsü de bitmek üzere. Şöyle hatta göstereyim kremi. Gayet bu da bitmek üzere şu anda. Hatta dibinde çok az kalmış durumda. Ben gayet memnunum saçıma verdiği etkiden, gayet yumuşattı, ışıl ışıl yaptı saçlarımı. Eğer sizin de saçlarınız kuruysa, bu konuda sıkıntı çekiyorsanız hangi ürünü kullanabilirim ya da kullandığım ürünler hiçbir şekilde etki etmiyor, acaba başka neler kullanabilirim diye bu ürünü size tavsiye ederim. Hem doğal bir ürün, içeriği de çok temiz. Bee Beauty çok temiz bir marka açıkçası. Organik ürünleri çok güzel. Tavsiye ederim hepsini size. Bu tarz bir sıkıntınız varsa ben de çok işe yaradı. Saçlarıma çok iyi geldi. Size de tavsiye ederim. Bu ürünün fiyatı 40 lira. İndirimli 19,5 liraya bulabiliyorsunuz. Sadece Gratis'te ve Gratis'in internet sayfasında satılıyor. Başka bir yerde daha henüz rastlamadım. Onu da linkini aşağı bırakırım sizin için. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ürünle ilgili yorumlarınızı aşağı yazın. Hepsine bakacağım. Hatta sorularınız varsa da cevaplamaya çalışacağım hepsini. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.